Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Air süspansiyon kumanda kontrol panelini anlatacağım arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Öncelikle arkadaşlar bir çift bobin valfiniz olması lazım. Bunu air süspansiyon yapan yerlerden alabilirsiniz. Bu çift bobin valflerimizin yazı ilk önce arkadaşlar bu bobinlere iki tane kablo takın şu vida yerlerinden. Aynı şekilde öbür tarafa da. Sonra bu yazı olan taraftaki şu kabloyu ve şu kabloyu bir kabloya tahammül etmeniz lazım. Yani üçlü bir kablo çıkar, bir kablo çıkarmaz lazım. Bu akünüzün artı kısmına gidecek arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki öbür taraftaki kablolar. Bunların da ikisini bu şekilde çekiyorsunuz. Öncelikle air süspansiyonun kumanda kontrol modülleri oluyor. Bu kontrol modülünün bu taraftaki bisikleti kaldırıyor. Bu taraftaki de indiriyor. Buna bobinin bir kablosunu, o çıkan öbür taraftaki kabloları bir tanesini de buradaki kabloya, o kablonun bir tanesini bu tarafa takacaksınız. Ondan sonra da arkadaşlar en önemli kısma sizi göstermem, en önemli kısım burası işte. Burada arkadaşlar bu en sondaki vida yeri hep artı kısmıdır. Yani bu artıdır. Bu en sondaki vida yeri artıdır. Hemen onun yanındaki şu ise eksidir arkadaşlar. Bunu akümüzün bu tarafını akümüzün artı kısmına götüreceğiz. Bu tarafını da eksi kısmına götüreceğiz. Ondan sonra da bunu da artı kısmına götürdüğümüz zaman buradan kumandanı kaldırma bölümüne bastığımız zaman kaldıracak. İndirme bölümüne bastığım zaman indirecek. Bu sistem bu şekilde arkadaşlar. Basit ama işte işi çözmeniz lazım. Yani mesela şu çok önemli bak. Şu artı eksi yanlış bağlarsanız modülünüz yanabilir. Ben de birkaç defa oldu mesela. İlk başlarda acemiyken işte ben de öğrenince oldu. Bak bu en sondaki artı, hemen yanındaki eksi. Bunlara da valfin bir kablosu şura, bir kablosu bura. Bu kaldırma, bu indirme. Arabalarda ise bu önü kaldırıyor. Önü indirme, arka kaldırma, arka indirme. Bu hep artı eksi bu. Bu artıdır, bu eksidir. Bu şekilde arkadaşlar. Valfimiz de bu şekilde. Bunun ben detaylı kafanıza bir kalan videoları falan olursa, yani bana sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorumlara yazınız. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Kanalımız daha yenidir. İlk videom olacak vlog olarak. Kanalıma destek verip abone olup like atmayı unutmayın. Destek verin arkadaşlar. Yani bu videoyu şu an YouTube'da kimse çekmedi. YouTube'da tek, yani Türkiye'de tek kimse çekmedi. Hatta dünyada bile tek olabiliriz. Bu videoyu daha kumanda modülünü bağlama gösterme videosunu kimse çekmedi.
Joystick çeken olmuştur da. Ama bu kumandayı çeken olmamıştır. Sizden ben yani körü varken kaldırıp indirme videosunu istiyorsanız like atın. 20 like da gelecektir arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Dediğim gibi arkadaşlar, aklınıza takılan bir kısım varsa yoruma yazınız. Detay olarak size gösteririm. Yani bugüne kadar bu kumanda modülünü bağlamayı kimse göstermedi. Dediğim gibi bak, şu en sondaki artı, şu en sondaki eksi. Bunları karıştırmayın arkadaşlar. Karıştırırsanız modülünüzü yakabilirsiniz. Herkese iyi günler. İyi seyirler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.